Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün güncel enerji yorumu yapacağım. Genel bir açılım olacak. Eskiden yaptığım şekilde e, açılım yapacağım. Sırayla tek tek bakmayacağım da birlikte bakacağım arkadaşlar. Öyle olacak. Yani güncel enerjilerde ne durumdayız? Ne gibi dersler çıkartabiliriz? Onlara bakacağım. Hemen başlıyorum. Başlamadan önce arkadaşlar kanala abone olup beğenirseniz sevinirim. Ee, onun dışında süper teşekkürlerden maddi destekte bulunabilirsiniz. Diğer tüm bilgiler açıklamalar kısmında. Hayatınızda bir takım döngüler söz konusu ve bu sürekli kendini tekrar eden, özellikle aşk konularında yaşadığınız hayal kırıklıkları ve ekonomik açıdan yaşadığınız hayal kırıklıkları arkadaşlar. Ve bunlar karma oluşturmuş düzeyde. Yani e, bunları bir çare bulamıyorsunuz. Sürekli aynı döngüde, kör döngüde kendini tekrar ediyor gibi ben burada gözlemledim. Evet, şöyle biraz yukarı alabilirim şurayı. Aynı kör döngüde sanki kendi kendini tekrar ediyor. Yine mi aşk acısı, yine mi parasal seviyede azalma, yine mi ekonomik zorluklar, yine mi iş bulamamak gibi gibi e, durumlarla cebelleşiyorsunuz. Hayatınızdaki o olaylar aslında bunlardan ibaret ve şey e, şöyle diyorsunuz: çekip gitmek istiyorum, yeni bir yolculuğa çıkmak istiyorum ve hani bir yolculuk da aslında size görünüyor, onu söyleyebilirim.
Yani burada kırık dökük ne varsa e, sanki onları temizlemeniz gerek. Yani e, önünüzdeki engelleri kurtulduktan sonra e, yeni bir kapı açılacak gibi. Ama bir takım işleri düzenlemeniz gerekiyor arkadaşlar. E, hayal kırıklığı yaşamışsınız, hani çok da umudunuz yok açıkçası. Yani yine aynı şeylerle karşılaşacağım e, diye düşünüyor olabilirsiniz. Yani burası da çok enteresan geldi. Ee, yani arkadaşlar bir tane daha hoş olayım. Üzüntü, ödün, savaşmak, karşılaştırma, bilinç. Nereye gidiyorsunuz? Bir de tarotu sorayım. Aynı şeyler çıktı. Osho Zen'le aynı şeyleri çıkarttı. Durumunuz şu anki şurası gibi arkadaşlar. Benim sopam nerede ya? Durumunuz şu şurası gibi. Onu söyleyebilirim. Yani haliniz, ahvaliniz bu. Diyorsunuz ki başladığım her yolculukta finalde elimde kalan bir hiç. Hiç. Savaşıyorum, bilinç düzeyinde e, uğraşıyorum. E, bir şekilde karşılaştırma yapıyorum kendimi diğerleriyle. Hatta vermem gerekiyorsa bir takım ödünlerle veriyorum. Ama finalde ne var arkadaşlar? Üzüntü ve hiçlik. Hayal kırıklıkları ve yeni diyarlarda umut arayışı. Ama sanki çok umutlu da bakmıyorsunuz diyebilirim. Çünkü kör döngülerin içerisinde saplanıp kalmış gibi hissediyorsunuz ya da gerçekten böyle bir durum var. İlla aşk acısı olmak durumunda değil. Zaten bu genel bir açılım. Onu söyleyeyim. Burada da üç tane kart çıktı. Yeni başlangıçlar söz konusu. Evet, yani bir şeyler bitiyorsa mutlaka da yeni başlangıç olacak. Siz yeni bir yöne doğru gittiyseniz, geçtiyseniz mutlaka yeni başlangıçlar zaten e, söz konusu. Hatta bir çocuk bile söz konusu olabilir. Burada bir çocuk görüyorum çünkü. Tabii o yeni başlangıcın e, işareti olarak burada karşımızda. Sana göre değil dedi. Yeni başlangıçlar sana göre değil. Burada ne demek istiyor biliyor musunuz? Yani şunu da söylemek istiyoruz. Tamam, sen başka e, hayal kırıklığı yaşayıp hiçlik duygusu içerisinde başka yönlere girmeye ihtiyacı duyuyor olabilirsin. Ama sana göre olmayan bir şeylerle alakalı yeni başlangıçlar yapma. Çünkü yine aynı kör döngüye kapılıp aynı şeyleri, hayal kırıklıklarını, üzüntüleri, üzüntüleri yaşama imkanın var diyor.
Gerçekten sana göre mi? Bunu bir düşün diyor. Ee, ve gerçekten de arkadaşlar siz şu anda yeni bir başlangıç yapmak üzereyseniz bu kart sizi aynı zamanda uyarıyor. Sana göre değil, kalbin kırılabilir diyor. Kalbin kırılabilir. Hatta bu kişi senin kalbini kırmış ya da bu durum senin kalbini kırmış, hayal kırıklığı yaşatmış. Sana üzüntü yaşatmış bir, bir durum olabilir. Aynı şeye yeniden başlama. Ahlak konusunda sorgulanmış olabilirsin. Kendini izole etmiş olabilirsin ve geçmişte yaşıyorsun. Yine aynı çamura bulanmak üzeresin diyor olabilir. Yani bunu söylemem gerektiyse öyledir. Şimdi sert olabilir. Her benim açılımlarımın hepsi böyle. Onu söyleyeyim. Yani gerçekleri söylüyorum. Ne görüyorsam o. Uygun değilse videoyu kapatabilirsiniz. Yine iş, güç, kariyer özellikle ekonomik açıdan, maddi kaynakları açısından, hatta şöyle söyleyeyim tarotun diliyle bereketiniz açısından arkadaşlar azalma e, ile cebelleşme söz konusu olabilir. Yani kaynaklarınızda azalma, ekonomik açıdan şansınızda, imkanlarınızda bir azalma söz konusu olabilir. Bu durumu iyi gözlemleyin. Gelirinize, giderinize iyi bakın. Hesabınızı iyi yapın arkadaşlar. Süreciniz şu anda belirsizlikte görünüyor. Bir majör arkana kartı çıktı. Ee, onu söyleyebilirim. Yani zaten o yüzden finalde hiçlikle karşılaşıyorum diyorsunuz enerjilerinizde. Buraya bir tane daha kart alasım geldi Oysho'dan. Bakın yoğunluk, değişim. Diyor ki sürecin şu anda belirsiz olabilir. Sen bir takım şeylerle e, uğraşıyor olabilirsin. Hangi bir şeyle uğraşacağım diyor olabilirsin. Ya da bir takım yoğunluklar içerisinde e, olacağın süreçler olabilir. Ya da kendini yoğunlaştır demek istiyor olabilir. Çünkü senin bu belirsiz sürecin bir dönüşüm süreci aslında diyor. Yani yeni bir şeye adım atacaksın. Zaten yeni başlangıçları biz burada gördük arkadaşlar. Siz bu süreçte biraz gözlemci pozisyonda kalın. Ortamları, durumları, koşulları iyi gözetleyin, iyi gözlemleyin. Size böyle bir şey tavsiye ediliyor. Gözlemci pozisyonda kal diyor. Yine bakın ay vurgusu çok var. Her yerde ay görüyorum şurada özellikle. Ee, mesela fırsatları falan iyi gözlemleyin. Hani potansiyel fırsatları, kimsenin göremediği şeylere bakın, bakmaya çalışın. Özellikle karanlıkta görmeye çalışın. Tabii bunu nasıl başarabilirsiniz? Bu şunu demektir. En umutsuz, en karanlık olduğu bir süreçte siz de gözlerinizi kapayıp uyumak yerine ben buradan nasıl çıkabilirim diye çeşitli yol arayışlarına girin arkadaşlar.
E, çünkü bakın burada da cesaret kartımız var. Cesaretli olmanız size tavsiye ediliyor. Şu anda bir dönüşüm sürecindesiniz. Gerçekten ben bunu görebiliyorum. Gerek yaşadığınız olaylardan sebepli, gerekse kadersel döngüler diyeyim. Kadersel döngüler açısından bir dönüşüm sürecindesiniz. Bu tabii sizin kendi içinizdeki çakrasal e, dengelenmenizin gerekliliğini ve e, yin yang dengenizin e, yerine oturması için e, gerekli gibi görünüyor. Cesaret, esneklik, tılsım dörtlüsü. Evet. Bütünlük, sıradanlık, yalnızlık. Şimdi ilk olarak şunu söylemek istiyorum. Kendinizde yalnız kalabilme, kendinize vakit geçirebilme, kendinizde bir şeyler oluşturabilme yeteneğinizi üstüne gidin. Bunu söyleyeyim. Yani yalnız kalabilmelisiniz. E, bu bir cesaret istiyor. Bu bilinmeyen, bakın burada da bir şövalye karanlık bir ormana giriş yapmak üzere bakıyor. İşte burada da ay dedim ya, karanlıktan korkmamanız ve karanlıkta yolunu bulabilmeniz gerekiyor. Bunun için de size cesaret gerekiyor arkadaşlar ve o cesaret burada gelecek size. Onu söyleyebilirim. Çünkü bir nevi aslında bu ormana bırakılmışsınız. Yani mecbur bırakılmışsınız. Çünkü dengesiz bir takım durumlar söz konusu. Bir takım e, karma haline dönüşmüş e, sıkıntılarla cebelleştiğiniz e, görülüyor. Burada esnek olmanız önemli. Aynı zamanda kaynaklarınızı korumanız ve kendi değerinizi bilmeniz çok önemli. Yalnız kalabilirsiniz. Sıradan olmalısınız ve bütünlük içerisinde, kendi içinizde, kendi bütünlüğünüzün içerisinde olmalısınız. Bu süreçte. Bakın arkadaşlar, şimdi şöyle genel olarak yorumladım. Şöyle şimdi enerji, ilk de ilk e, enerjilere bak, baktığımda cesaret, azalma, yolculuk ve yeni başlangıç. Diyor ki cesaretini topla. Bir takım azalmalar söz konusu olabilir hayatında her anlamda, yani bereket anlamında, e, kaynaklar anlamında, e, aşk anlamında, bilmiyorum, her konuda olabilir. E, bu bir döngü diyor, geçici bir döngü. Bu döngüde sen cesaretli olmalısın ve yeni yolculuklara çıkabilme cesaretini göstermelisin. Çünkü yeni bir başlangıç seni bekliyor diyor. Adeta burada güneş gibi bir çocuk var. Yeni bir başlangıç söz konusu diyor arkadaşlar. Bu süreçte esnek olmalısın, gözlemci olmalısın. Bir takım yapman gereken temizlikleri yapmalısın ve arkadaşlar sana göre olup olmadığından emin olabilmelisin. Yani bu iş sana göre olmalı diyor. Kaynaklarını koru. Süreç belirsiz olsa bile kendi değerini koru. Kendi bütünlüğünü koru. Mantıklı ol, kararlı ol. Ne istediğini bilmeye çalış. Zor olsa bile. Hayal kırıklıkları yaşasan bile yoluna devam et. Yeni arayışlara gir.
Kalbin kırık olsa bile. Tarot bunları söyledi modunuzla alakalı. Peki Tarot bize başka ne söylemek ister? Tarot'un bir şeyler daha söylemesini istiyorum tavsiye açısından. Bu nedense ters geliyor sürekli. Bu kartları uzun zaman kullanmadım ya. Kılıç sekizlisi kendi kendini sabote etme diyor. Kendi içer, içinde bir bütün ol. Kendi kendini sabote etme, kendi içer, içinde bir bütün ol. Kimse olmasa bile. Ya da aşka bir şans verdi diyor olabilir arkadaşlar. Gerçekten bakın. Yani e, birlikteliğin, e, birlikteliği bir dene. Biriyle beraber olmayı dene. E, kendini soyutlama. Kendi kendini bu sabote etme. Yani beni kimse istemez deme. Ben bir şeyleri başaramam deme diyor size. Tarot'un tavsiyesi de böyle oldu. Yani sen e, güzel bir birliktelik yürütebilirsin. Güzel bir e, yerde çalışabilirsin. E, güzel ilişkiler kurabilirsin. Yeter ki iste diyor. Yani bunu dene. Buna bir şans var. Hak edene gerçekten bir şans var diyor olabilir. Yalnız kalman gerektiğinde kal. Sıradanlık enerjilerinde olman sana iyi gelecek. Yani egon çok yüksek olmasın, beklentin çok yüksek olmasın. Kendi içinde bütünlüğünü kur. Bütünlük içerisinde kalman senin için önemli. Bu bütünlük her anlamda arkadaşlar. Ruhsal, zihinsel ve bedensel. Yoğunluk değişim dedi. Yani yoğun olabilirsin ama bu senin dönüşüm sürecine katkı sağlayacak. Kendi içine dengelenmene katkı sağlayacak. Kimi zaman e, hayatın bir hiçlik olduğunu anlarsın ve üzülürsün. E, bir takım ödünler verdi, vermen gerekebilir. E, insanlar seni diğerleriyle karşılaştırabilir. Kendin diğerleriyle kendini karşılaştırabilirsin. E, ideallerin üzerinde, hedeflerin üzerinde savaşmak durumunda kalabilirsin. Ama unutma ki üst bir bilinç var ve bunlar olması gerekiyorsa olması gerektiği içindir. Yani oluyorsa olması gerektiği içindir diyor. Geçmişte yaşamak seni sıkıntıya sokuyor ve kendi kendini izole etmeni, kendi kendini sabote etmeni sağlıyor. Ahlaksal konularda bir takım kaygıların var. Bu konularda kendini sorguluyorsun, dünyayı sorguluyorsun. Daha katılımcı enerjilerde olmayı dene dedi arkadaşlar. Daha çok insanların arasına katılabilirsiniz. Daha çok sosyal ortamlarda bulunabilirsiniz. Daha çok onların düşüncesine katılabilirsiniz ya da katılmayı deneyebilirsiniz. Daha ılımlı olmayı deneyebilirsiniz. Evet, enerjilerde bunlar çıktı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.